Yani şu anda hali hazırda iyi satış yapan satıcıları taklit ederek mi gidelim? Yoksa ekstra bir takdirin peşine düşerek kendi ürünümüzü, kendi kafamıza koyduğumuzu ürüne yansıtarak o şekilde mi işe başlayalım? İki olay var. Taklit mi, takdir mi? Merhaba arkadaşlar. Daha doğrusu günaydın. Sabah ofise gelir gelmez bir içerik çekelim dedik. Aklımıza takılan bir soru var şu anda. Amazon'da bir ürün lansmanını yapma arifesindeyiz. Daha doğrusu bu bir proje. Bu sene başlattığımız projelerden biri ve bu projeyi de bir eğitim seti halinde her aşamasını göstererek bir eğitim seti hazırladık. Yani bu ürünün keşfi, ürünün tedariği, işte taşıması, ithalatı, ihracatı, depolaması, satışı, reklamı, işte sayfası, listing, şirketi, marka kaydederken bir ürün hakkında Amazon'da ürün satmak için, iş kurmak için nelerin yapılması gerekiyorsa hepsini biz pratikte göstererek eğitim çekimlerine dahil ettik. Şimdi ürünün sipariş oluşturma seviyesindeyiz. Bir ikilemdeyiz şu anda. Ürünlerden biri bu aslında. Bir projede iki ürün olacak. Bu ürün şöyle bir alüminyum folyo. Bu ürün catering, işte yemek taşıma, saklama gibi alanlarda kullanılan bir ürün. Genelde mutfak ürünü. Amerika'da en çok kullanılan ürünlerden biri. Şimdi ürün karlı olmasına karlı. Tedarik fiyatı da fena değil. Satılan da ürün. Çok da eski pazarda değil, çok yeni de pazar değil. Yani henüz kirlenmemiş bir deniz diyebiliriz. Ürüne girmeye karar verdik ama şöyle bir soru var aklımızda. Biz ürünü satmadan önce ürün satanları biliyorsunuz, rakipleri araştırıyoruz. Ve bu rakiplerin arasından en iyi satanları önce bir merceğimiz altına alıyoruz. İşte en iyi 3 satıcı, 5 satıcı, bu üründen ürüne değişir. Bazı ürünlerde en iyi 50 satıcı bile iyidir yani. 50. sıradaki adam da bizim hayal bile edemeyeceğimiz rakamların satışını yapıyor olabilir. Birinci sıradaki adam da aynı seviyede olabiliyor. Bazı ürünlerde ise 10 kişi o oranın işte babasıdır. Kalanları işte orta halli küçük ya da küçük satıcılardır. Biz de bu şekilde 10-15 tane satıcının, yani orta ve büyük satıcıların durumlarını inceledik ve birkaç tanesinden onların sattığı, şu anda Amazon'da en iyi satan ilk 3'e giren satıcıların ürünlerini temin ettik, Türkiye'ye getirdik, inceledik. Diğer taraftan konuşuyor olduğumuz tedarikçiden, yani Çin'le çalışıyoruz şu anda. Çin'deki tedarikçilerden de numuneler aldırdık. Onları da inceledik. Şöyle bir fark çıktı ortaya. Şey verir misin? Hassas tartıyı.
Bu elimdeki hassas tartı. Şimdi bunu normal tartıyla tartamıyorsunuz. Her ürün geldiğinde biz ürünleri tartıyoruz, ölçüyoruz, o şekilde test ediyoruz. Şimdi bu ürün hakkında birçok yorum okuduk. Tespit ettiğimiz rakipleri sadece tespit ederek bırakmıyoruz. Onların ürünleri hakkında o ürünü o satıcıdan alan tüketicilerin fikirlerini öğrenmek için 5 yıldız, 4 yıldız, 3 yıldız, 2, 1 derken her yıldızın altında ne kadar yorum varsa hepsini tek tek okuyoruz ve öne çıkan şikayetler ya da öne çıkan bir özellikler varsa bunları ayrı ayrı işte negatif yorum, pozitif yorum. Şu konu başlığı altında şu kadar kişi şunu demiş, bu konu başlığı altında bu kadar kişi bunu övmüş ya da bunu işte şikayet etmiş gibi konu başlıkları altında bir kriterler oluşturuyoruz. Öne çıkan en büyük kriterlerden biri bu ürünün çok ince olması, akıntı ve sızıntı yapması. İşini görebilmek için de ürünün tekini değil çiftini üst üste koyup o şekilde ancak işimi görebiliyorum gibi bir şikayet vardı. En çok da bu şikayet gözümüze çarptı ve bu iki satıcı şu anda bu iki satıcı Amazon'da birinci ve ikinci sırada olan satıcılar. Neden böyle bir şikayet olabilir dedik. Aldık. Bir şey tespit ettik. O da neymiş? Hatta 3 satıcının ürününü önüme koymuşum. Şu konteynerin ağırlığı 30 gram. Birinci sırada. Bu konteynerin ağırlığı 31 gram. 29.7'ymiş hatta böyle işaretlemişim. Oradaki markanın adı. Bir de şu satıcı 32 gram. Bizim tedarikçimiz 40 gramlık ürün yapabiliyorum diyor. 40 gramlık götürürsen daha başarılı olursun diyor. Ama biraz o kapağı bir de kapaklar ise 18 gram. 18 gram değil mi? 18 gram kapaklar. Buradaki 3 satıcının da kapağı 18 gram. Konteynerlerin birinde 29 küsür, öbürü 30 küsür, öbürü 32 ya da 31 küsür. Bizim tedarikçimiz ise 40 gramlık yaptır, şikayet almazsın diyor. Çünkü bu okuduğumuz şikayetlerin tamamını bir liste halinde ben tüm tedarikçilere söyledim. Bak böyle şikayetler var. Siz bunu çözebilir misiniz? Yoksa bu şikayet normal bir şey mi? Yoksa bu aşırı kaprisli müşterinin bir öylesine bir ettiği bir şikayet mi dedim. Ciddi bir şey mi yoksa ciddiye alınmayacak bir şey mi dedim. Tedarikçinin dediğine göre 40 gramlık yaptırırsak rahat ederiz. Hem daha kaliteli ürün götürürsün diyor. Hem bu iyi satıcıların önünde öne çıkarsın diyor. Çünkü bu sonuçta her gün kullanılan bir ürün. Ev hanımlarda işte evde kullanan bunu ya da işte catering firmaları, okullar, organizasyonlar nerede kullanılıyorsa bu ürünü kullandıktan sonra o farkı hemen anlayacaklardır diyor. Şimdi biz de buraya takıldık. Normal 30 gramla yaptırırsam daha ucuz. Yani tedarik fiyatı daha ucuz. Bu arada 30 gramla 40 gramın arasındaki tedarik fiyatı 1,5 dolar, 1 dolar 55 sent civarında. Ama satışta bunu daha pahalıya satabilir miyiz? Bu satıcıların yanında. Onu kestiremiyoruz. Yani diyelim ki 40 gramlık ürün yaptırdık, götürdük, oraya yerleştirdik. O farkımızı anlatana kadar ne kadar süre geçecek? O farkı biz başarılı bir şekilde tüketiciye aktarabilir miyiz? Çünkü bu üç satıcı çok satıyor. Bunların önüne çıkabilir miyiz? Diyelim ki bir şekilde çıktık. Tüketici bunu umursar mı, umursamaz mı? Hani 30 gramda işimi görür, 40 grama niye o kadar para vereyim ki? Boş ver geçsin mi diyecek, yoksa aa bak adam daha kaliteli ürün yapmış, buna yönelelim, bunu alalım, bunu deneyelim mi diyecek. Onu kestiremiyoruz. Yani aslında bizim kafamıza takılan iki olay var. Taklit mi, takdir mi? Yani şu anda hali hazırda iyi satış yapan satıcıları taklit ederek mi gidelim, yoksa ekstra bir takdirin peşine düşerek kendi ürünümüzü, kendi kafamıza koyduğumuzu ya da işte kendi fikrimizi mi ürüne yansıtarak o şekilde mi işe başlayalım? Bunun kararını bir türlü veremiyoruz. Kaç gündür düşünüyoruz. Sipariş emri geçeceğiz müşteriye. Adam iki türlü proforma göndermiş benim bu kararsızlığımdan dolayı. İşte 30 gram içinde bir proforma hazırlamış. Çünkü genel adetleri konuştuk, setleri konuştuk, onları biliyor. Bir de 40 gramlık içinde bir proforma hazırlamış. Hangisiyle ilerlemek istiyorsan onunla her an işe başlayabiliriz diyor üretici. Biz de bunu aslında sizinle paylaşalım istedik. İşte yorumlarda bize destek olursanız, işte tavsiyeleriniz varsa verebilirsiniz. Her birine dikkate alacağız tabii ki. Ama hem kolay bir karar hem çok zor bir karar gibi geliyor. Avantajı ne? Avantajı şu. Yani daha kaliteli ürün götürmüş oluruz. İleride bunun getirisi daha büyük olabilir. Ama işte uğraştırıcı tarafı nedir? İşte dezavantajı. O da işte biraz uzun sürebilir ve bunu müşteri anlamayabilir. Anlasa da umursamayabilir. Bu bir risk bizim için. İlk başta işte 40 gramlık yaptırarak bir deneme yapsak, ondan sonra 30 grama işte normal herkesin götürdüğü gramajla ürünü yaptırsak ileride belki oraya bir switch, oraya bir geçiş yapabiliriz diye düşünüyoruz ya da tersini mi yapsak gibi çeşitli işte beyin fırtınaları yapıyoruz şu anda. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Bu konuyla ilgili bize destek vermek istiyorsanız yorumlarda buluşabiliriz. Bu ürünün çalışması hakkında tüm detayları eğitimlerimizde bulabilirsiniz.
İşte bunun şu anda tedarik kısmındayız. Ondan sonra yüklenecek, Amerika'ya gidecek, depolanacak, reklamları yapılacak, listingler yapılacak, çekimler yapılacak derken şu anda işin ortasına gelmiş durumdayız. Bu hikayeyi merak edenler varsa eğitimlerimizi alıp izleyebilirler. Açıkçası sizden bir tavsiye istedik. Bizi izleyenlerin arasında işte normal ticaret yapanlar vardır. Profesyonel çalışanlar vardır. Amazon'da satış yapanlar vardır. Eğitim hazırlayanlar da vardır. Ya da yeni işte başlangıç seviyesinde olan insanlar da vardır. Herkesin tavsiyesine ihtiyacımız var. Fikrinizi belirtirseniz YouTube kanalımızda ya da Instagram kanalımızda bizimle buluşabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Herkese hayırlı haftalar diliyorum.